Evet, merhabalar. Biz aslında BI Teknoloji olarak tamamen ilgi odağımız veri ve verinin analiz edilmesi ve verinin bilgiye dönüşmesi aslında. Dolayısıyla dijital dönüşüm konularının tam orta noktasındayız. Biz şuna inanıyoruz, dijital dönüşümün başarılı bir şekilde aslında dönüştürülebilmesi için burada veri analizi ve verinin yönetilmesi çok büyük önem taşıyor. Biz bu noktada veri analizlerini son kullanıcıya yakınlaştırmak, ister bu bir kamu personeli olsun, ister bir vatandaş olsun, ister bir akademisyen olsun, bir uzman olsun, herkesin rahatlıkla açık olarak paylaşılan veriye ulaşıp analiz edip bulgular ortaya çıkarmasını arzuluyoruz ve bu yönde teknolojiler sunuyoruz aslında kullanıcılarımıza. Dolayısıyla bizim dijital dönüşümde baz aldığımız nokta veri ve bu verinin analiz edilmesi. Bu veriyi analiz ederken de tabii ki bu teknolojik gelişmelere ayak uydurarak bu işi kolaylaştırmak. Tek hedefimiz bu. Dolayısıyla büyük veri yaklaşımlarımız var. Dışarıda üretilen verilerin toparlanması, bunların konsolide edilmesi gibi konularda çözümlerimiz var. Dolayısıyla bu konuların analiz edilip değerli bilgiler üretilmesi ve Türkiye'nin uluslararası pazarda hem sektörel anlamda olsun hem de bireysel anlamda olsun veri analizi destekli karar sistemleri oluşturarak hızlı bir şekilde karara dönmesini sağlamak. Aslında bizim yaklaşımımız bu şekilde. Kamuda BT Yönetimi Teknoloji Platformu tabii BTK Başkanımızın da katılmasıyla birlikte başka bir renk katmış oldu aslında. Dolayısıyla kamuda ilgili kurumlardan ilgili kişilerin katılmasıyla Endüstri 4.0'ın, dijital dönüşümün, bu dönüşümdeki veri analizlerinin önemini anlatmaya çalıştık. Bu katılımcılara da tabii ki fikir vermeye çalıştık. Bu yönde de başarılı olduğumuzu düşünüyoruz. İlerleyen dönemlerdeki kurumların elektronik veya dijital dönüşüm olarak adlandırabileceğimiz dönüşümde nelerle karşılaşabileceklerini ve bu noktada nasıl hareket edebileceklerini açıklamaya çalıştık. Çok faydalı bulduk. Farklı kurumlardan kişilerin katılımıyla da farklı yorumlar, farklı bakış açıları görebiliyoruz ve bunlara da biz kendimiz olarak hem hizmet tarafında hem de ürünlerimiz anlamında farklı çözümleri oluşturmaya çalışacağız.